Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Bu videoda sizlere yeni bir airdrop diyeceğim ama airdrop'tan öte bu bir oyun. Oyun oynuyorsunuz. Küçük bir adamsınız. Elinizde çekiç var ve madenleri topluyorsunuz. Her madenden size Ethereum geliyor. 2 dakika boyunca oyun içerisinde hayatta kalıp tamamlayabilirseniz topladığınız bütün Ethereum'lar otomatik olarak cüzdanınıza gidiyor. MetaMask cüzdanınıza giriyorsunuz ve topladığınız bütün Ethereum'lar hemen anında MetaMask cüzdanınıza aktarılıyor. Şimdi sizlere göstereceğim. Öncelikle bu Telegram botu. Telegram üzerinden katılıyorsunuz. Linkini bırakıyorum açıklamalar kısmına. Girer girmez profilinizde iki tane görev var. Discord kanalına katıl ve Twitter hesabını takip et. Bunu yaptıktan sonra MetaMask cüzdan adresinizi buraya ekliyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Bu oyun Taiko ağında. Bu sebeple MetaMask'inize Taiko ağını eklemeniz lazım. Taiko ağı nasıl eklenir? Bunu da sizlere göstereceğim. Şöyle tekrardan giriş yapalım. Dondu çünkü. Şimdi oyuna giriş yapalım. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Arkadaşlarınızı referans üzerine arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman puan kasıyorsunuz. Ben de mesela şu an 10 tane varmış. Arkadaşlarınız oynadıkça sizlere bunlardan geliyor. Bu puanlarla özel, free olmayan, ücretsiz olmayan odalara girebiliyorsunuz. Buralarda daha yüksek var. Mesela bak şu anda önümde bir oda var. 2000 puanla giriş yapabilirsiniz buna. Bunda her kastığınız madenden 0.15 Ethereum geliyor. Yani neredeyse 200 dolar falan her kastığınızda. 10 tane kastınız 2000 dolar. Hayatta kalırsınız tık 2000 dolar cüzdanda. Muazzam bir kazanç modeli. Tabi böyle bir puanı kasmak çok zor. Bütün referansları doldurmanız lazım. Bu referansların da oynuyor olması gerekiyor. Ben çok becerikli değilim. O yüzden henüz çantama pek bir miktar para atamadım. Çünkü hayatta kalamıyorum. Şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi biz free'lere katılacağız. Bakın free'lerle paralı olan arasında ne kadar bir fark var. Görürsünüz ama en azından beleş para yani. Şimdi bir tanesini girelim. En çok hangisi veriyormuş? Şu. Bakın arkadaşlar giriyorum şimdi. Start game diyelim. <clears throat> Oyuna giriş yaptık. Bakın herkes kasıyor. Gideceğiz ve toplayacağız. Aynı zamanda bombayla toplayabiliyorsunuz. Bomba atıp başkalarını öldürebilirsiniz. Onlar da sizi öldürebilir. Öldürdüğünüz zaman çantalarını alabiliyorsunuz. Evet bakın öldü. Hop çantayı alamadım. Bir bomba daha bıraktım. Aha iki tane çanta var. Alamıyorum. Çok hızlılar. Neyse biz kasalım. Bakın sol yukarıda birikiyor.
Eğer hayatta kalırsak topladıklarımızın hepsi bizimdir. Başkalarını öldürüp onun çantasından çıkanları da alabilirsiniz. Topladıkça ağırlaşacaksınız ve hareket etmeniz kısıtlanacak. Evet, lava değdim ve öldüm. Bakın lavdan ölebiliyorsunuz. Başkalarının bombasını ölebiliyorsunuz. Zombiler var, zombiler sizi kesiyor. Yani 2 dakika boyunca hem toplayıp hem hayatta kalmanız lazım. Şöyle şuraya bir bomba bırakalım. Bakalım birkaç kişi öldürdük mü? Kimse öldürememişiz. Şu arkadaş ağır. Evet, öldü. Çantasını aldım. Şimdi onun bütün Ethereum'ları bende. Hayır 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 hayır. Hayır. Siktir ya. <clears throat> Bakalım video içerisinde hayatta kalabilecek miyim? Gerçekten çok kolay değil. Bakalım ağır birisi var mı? Evet, kaldı 1 dakika. 5 tane bombamız var. Bakın zombi var solda. Eğer o zombi birini görürse peşimden koşacak. Ve ağırlaştığım için ondan uzaklaşacağım. Evet. Peşimden geliyor. Asiktir, 2 zombi var. Kendi çantanızı da dönüp alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. <clears throat> Şimdi daha dikkatli oynayacağım. Hepsini size göstermiş oldum. Bakalım açılırsa. Ara sıra böyle donabiliyor. Şu Wi-Fi'den çıksak mı? Az siktir.
Şöyle tekrar giriş yapalım. <clears throat> Free, free, free. Evet şu. Buna girelim. 5 hakkım falan kaldı diye tahmin ediyorum. Ya ben başaramıyorum pek. Genelde başarısız oluyorum. Hayatta kalabilirsiniz. Topladığınız bütün Ethereum'lar sizindir. O şekilde. Wi-Fi'den gir çık yaptığım için dondu. Evet. Sorun yaşıyoruz şu anda. Şöyle kapatalım. Tekrar giriş yapalım. Son kez bir 50 atayım. Sonra çıkacağım. Videoyu da kapatacağım. Şu free'ler arasında en yüksek bu veriyordu. <clears throat> O 7 hakkım var daha. Güzel. Evet. Hop. Onu öldürdüm. Çantasını aldım. Evet, bir dakika hayatta kalmam lazım. Çakal bomba attı ya. Yapma abi işte. Herkes rızkını yesin, anladın mı? Bunu yapmıyorlar. Bomba atıyorlar. Ben de yapıyorum. <laughs> Boşu boşuna şu an ya kimse para kazanamıyor. Yani sürekli herkes birbirini öldürüyor. Anlamsız, gereksiz. Bak sinir krizi geçireceğim birazdan. <clears throat> Bilgisayarda oynarsanız daha rahat oynarsınız diye düşünüyorum.
Boş. Daha doğar doğmaz ölmüşler. Eğer zombiyi de öldürürsünüz, zombiden de çanta çıkıyor ve onun içerisinde de şeyler var. Ethereum'lar var. Bilginiz olsun. Bak mesela şu an bombayı bırakamıyorum. <clears throat> Evet, son iki hakkım var. <laughs> Neyse, dikkatli oynayalım şimdi. Çok dikkatli oynadım. Evet, ben bu şekilde hiç para kazanamıyorum ama belki siz kazanırsınız. Bu arada gece saatlerinde, yani 5 gibi falan, gece 4-5 gibi girerseniz haritada kimse olmuyor. Veya sabah erken saatlerde giriş yaparsanız yine haritada kimse olmuyor. Bilginiz olsun. O saatleri de kovalayabilirsiniz. Evet bakın. Zombiyi öldürdüm. Çantayı aldım. Lava değdi. Evet, 40 saniye kaldı. 40 saniye boyunca hayatta kalabilirsem başaracağım. 29 saniye. Lütfen kimse kimseyi öldürmesin. Lütfen. 20, 19, 20.
Evet. 10 saniye var. 6 3 2 1. Evet. Kazandık. Free hakkımız bitti. 19 saat verdi bir daha 10 hak için. Ama son eli başardık arkadaşlar. Bu şekilde katılın. Gece saatlerinde ve sabah erken saatlerde girersiniz. Haritada kimse olmuyor. Rahat rahat toplayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.